Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kahve yanına atıştırmalık enfes çikolata topları yapacağız. Haydi gelin hemen yapımına geçelim. Öncelikle bütün bir keki elimle parçalara ayırıyorum uygun bir kaba. Daha sonra çatalın tersiyle eziyorum. Ezmiş olduğum kekin içerisine yarım çay bardağı süt ilave ediyorum ve bir spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra içerisine önceden ezmiş olduğum badem ve cevizi ilave ediyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Ve şimdi kek harcımdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimle yuvarlıyorum. Ve borcamın içerisine diziyorum. Hiçbir kuşkunuz olmasın. Bu şekilde yumuşak olacak. Sert olmaması gerekiyor. Toplarımı hazırladım. Şimdi biraz donması için buzdolabında yaklaşık yarım saat bekleteceğim. Daha sonra hem bitter hem de sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Sizler dilerseniz sadece sütlü veya bitter de kullanabilirsiniz. Buzdolabından aldığım topları erittiğim çikolataya batırıyorum. Ve tekrardan borcama diziyorum. Ve buzdolabında yaklaşık 20 dakika bekleteceğim çikolataların donması için. Ve çikolata topları hazır. Gerçekten çok pratik oluyor. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın.